Bakalım artık beş likeyi atmışlar mı? O atmışlar. Yaşasın. Türkiye duydun mu? Ney? Yoksa o mu? Evet o. beş likeyi atmışlar. Yaşasın sonunda. Atmışlar. beş likeyi. Atmışlar atmasında oradaki adam Yunan değil mi? Evet o. Yanındaki adam çok korkunç. A, o Amerika değil mi, gözlerine nokta olmuş. Nabuyunuzdan çıkın arazimizden. Burası bizim artık. Değil mi Amerika? Evet. Burası bizim. Gitmeniz için on saniye veriyorum. Çıkmayacağız lan. Sana ne? Değil mi Türkiye? Evet kardeşim, çıkmayacağız. Mecbur bıraktınız. Silahımla tanışın. Amerika o silah da ne? O silahla bizi korkutamazsın. Evet bizi korkutamazsın. Çok kaşınmayın. Amerika bana da silah ver. Lan Amerika bu ne? Sıra bizde. Benim silahımla tanışın. Türkiye bana da silah ver. Al kardeşim. Teşekkür ederim kardeşim. Gelin buraya. Bu arada ülkelerle sorunum yoktur, lütfen yanlış anlaşılmasın. Asıl sen gel. Gugu gugu gugu. Eh, Amerika silah ver, iksir değil. Teşekkür ederim. Şimdi gelin. Piyu piyu. Piyu piyu. Haha lazerleriniz işe yaramadı mı? Piyu. Lazerlerle bizi yenemezsiniz. Piyu. Lan. Piyu piyu. Piyu piyu piyu. Hayır Azerbaycan. Bunu yapmayacaktınız. Al bu bu Yunan. Tekrar söylüyorum. Ülkelerle sorunum yoktur. Sonra daha güçlü geleceğim. Fıtı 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 fıtı. Olamaz kaçtı. Dur dakika, olamaz Azerbaycan. Nam nam nam. Ben ölmedim. Sadece bayılmışım. Hadi gidelim buradan, kardeşim. Oh kurtulduk. Sonunda. Önümüze biri çıksa, kılıcımla keserim. Dur bir dakika, kılıcım nerede? Yunan uyan hadi. Nam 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 nam. Uyandım tamam. Yardım için birini çağırdım. Merhaba. Lan Amerika siz küs değil miydiniz? Yok biz barıştık. Lan bu kılıç nereden geldi? Lan sizden mi geldi? Evet bizden geldi. Sorun mu var? Evet var, alın bu lazeri. Piu piu. Haha ıskaladım. Ezik. Emin misin? Evet eminiz. Ha ha ha. Kılıcı kafanıza alı. Haha işe yaramadı mı? Haha artık iki kılıcım var. Gelin lan buraya. Azerbaycan bir tanesini bana ver. Al kardeşim. Sağ ol kardeşim. Şimdi gelin lan. Al lan bunu Yunan. Haha bu sefer tuttum. Ağlayın ezikler. İksirimi içeyim bari. Gu. Eh. Şimdi aylardır uğraştığım silah çalışıyor mu? O silahta ne? Çok korkunç gözüküyor.
Piu! Azerbaycan bana nokta şeyler oluyor. Amerika bana silah verir. Gel lan buraya Azerbaycan. Bize katıl. Türkiye sana ne oldu? Ne diyorsun? Piu piu piu. Kardeşim niye bana saldırıydın? Silah sana ne yaptı? Ne oluyor lan? Amerika yine mi? Sen. Al lan bunu. Piu. Lan silahım bozuldu. Olamaz. Lan Amerika sen bana nokta yaptın. Al lan bunu. Lan Yunan'a isabet etti. Lan gözlerimi vurdu. Bir şey göremiyorum. Silahımı buldum. Al lan bunu Türkiye. Piu piu piu. Aa, lan Yunan göremediği için kendini vurdu. Tekrar gelip hipnotize bombamı kullanacağım. Abi çok teşekkür ederiz cansın. Abi. Bu arada alın bu silahları. Oho o silah çok havalı görünüyor. Evet silah çok havalı. Türkiye silahları alıp nokta iyi ettik. Evet silahlar çok iyi. İyi ki almışız. Alın lan bu mızrağı. Haha işe yaramadı mı? Al lan bu lazeri piyu. Haha ıskaladın ezik. Şimdi hipnotize zamanı. Piyu. Haha işe yaramadı. Ağla ezik. Lan kılıç hipnotize oldu. Aa, aa, aa. Ne olduğunu anlamıysalar için söylüyorum. Kılıç hipnotizesidir. Azerbaycan'a aktarıyor. Ha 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 ha. Aldan bu lazeri. Türkiye. Piu. Piu piu. Oha lan adam. Lazeri havada vurdu. Lan Sovyetler ikinci kez vurunca düzeldi. Oh be düzeldim. En başından beri Sovyetleri vurmalıymışım. Piu. Asıl sana piu. Oha lan mermimi yine havada vurdu. Bu iş bitmedi. Yine döneceğim. Abi ne kadar teşekkür etsek azdır. Abi. Boş verin siz yolunuza devam edin.